Maalesef 2022-2023 eğitim öğretim yılına Mahmut hocamızın vefatıyla çok buruk başlıyoruz. Gerçekten üzüntümüz tarif edilemez. İz bırakmıştır. Çok güzel bir iz bırakmıştır. İnşallah bugün bu töreni de yaptıktan sonra memleketi Mersin'e uğurlayacağız.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Küllü nefsin zâigatul mevt, sümme ileyna turcaun. Kıymetli Mahmut hocamızı nasıl bilirdiniz?
Allah rahmet eylesin.
Dünyadan ahirete irtihal etmiş olan haklarınızı helal eder misiniz?
Helal olsun.
Helal eder misiniz?
Helal olsun.
Helal eder misiniz?
Helal olsun.
Allahu Ekber.
Mersin'de Mersin'de. Tamam.
Çok erken oldu Mahmut Hocam, çok erken oldu ya. Çok erken oldu. O bizim abimiz.
Gözlerim kaçtı.
Mahmut hocamızı kaybettik. Onun üzüntüsü içerisindeyiz. 2022-2023 eğitim öğretim yılına maalesef buruk giriyoruz Beyşehir'de. Mahmut hocam gerçekten aşağı yukarı 27-28. Yılını çalışan, Beyşehir'de ciddi emeği olan, bütün öğrencilere dokunuşu olan, Beyşehir'de iz bırakan bir öğretmenimizdi. Tabii Mahmut hocam sıradan biri sadece beden eğitimi öğretmeni değil. Aynı zamanda kişiliği, duruşu, beyefendiliği, yetiştirdiği yüzlerce sporcu. Bu izleri bırakmak bir öğretmen açısından güzel. Bizim mesleğin kutsallığı da bundan dolayı önemsiyoruz. Kutsal olan tarafı da bu zaten bizim. İşte her tarafta inşallah kendisine de dua edecek böyle öğrenciler, eserler, izler bırakması bizler için son derece önemliydi. Ben kendisine Allah'tan rahmet diliyorum. Camiamızın başı sağ olsun, sevenlerin başı sağ olsun.
Bedenci deyince Beyşehir'de ilk akla gelen Mahmut Çay'dı. Badi Mahmut demesi de Hababam sınıfındaki gibi, oradaki beden eğitimi öğretmeni gibi sert ama herkes tarafından sevilen, sayılan ve herkesin yardımına koştuğu için Badi lakabını takmışlardı. Bir de biliyorsunuz hepiniz çok güçlü, kuvvetli bir insandı. Fakat bu gücün, kuvvetin altında çok yufka bir kalbi vardı. Çok candan bir kalbi vardı. Herkesin yardımına koşardı. Beyşehir'e çok büyük emekler verdi. Gölde boğulan insanlardan tutun, okullarda sporla barışan insanlara kadar. Beyşehir'de kim yüzmeyi biliyorsa kesinlikle Badi Mahmut'un onda emeği vardır. Binlerce kişi diyeyim size emek verdi, yüzme öğretti. Çok sayılan, saygıdeğer bir arkadaşımızdı. Biz de son 15 yıldır aynı okulda çalışıyoruz. Onundan itibaren de önce de çok tanıdım. Hep hasbihal ettiğimiz arkadaşımızdı. Çok samimi bir arkadaşımdı. Badi Mahmut burada 28 yıldır görev yapıyordu. İşte ben de yaklaşık 20 yıldır tanırım. 20 yıllık bir muhabbetimiz vardı. Son 15 yıldır da aynı okulda çalışıyorduk. Ve hastalığı sürecinde de en yakın takip edenlerden biriyim. En sonda Beyşehir'e geldiğinde de biz karşıladık. Odasına yerleştirdik. Ölmeden 3 saat önce de tekrar ziyaretine gitmiştim. Gayet sağlıklı gibiydi ama bir anda işte Hakk'ın rahmetine kavuştu. Mekanı cennet olsun.
Okulumuzda felsefe öğretmeni olarak kısa bir dönem çalıştı. Kendisi spor sevdalısı, öğrenciler tarafından çok sevilen, çok yönleri olan, ayrıca hayvan sevgisi çok yüksek olan bir öğretmenimizdi.